Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, m nokta t r x coin nokta c a s internet sitesini tanıtacağım arkadaşlar. E, bu ilk defa yüzümün görünerek yaptığım bir video olacak. O yüzden umarım beğenirsiniz. Beğenirsiniz de yorumlara yazın. Bundan sonra böyle mi istiyorsunuz? Yoksa sizin senin çirkin suratını görmek <laughs> istemiyorum da diyebilirsiniz. E, her neyse, konumuz bu değil. E, bu değişik bir şekilde kamera açarak yaptığım bir videoydu. Neyse, biz siteyi tanıtımına başlayalım dostlar. Buraya kayıt e, olacağınız numarayı yazacaksınız. Hemen yazalım. E, ben bu yani bir numara sallıyorsunuz. Kendi numaranız olması şart değil. E, unutmayacağınız bir numara olsun. Buraya da bir şifre e, sallıyorsunuz dostlar. E, buradan şu register tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. E, ben hemen kayıt olduğum tarafa geliyorum ve kayıt olduğumda bizi bu ekran karşılıyor arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim. Bir siteyi hep beraber tanıyacağız ama önce nasıl şarj edilir, yani nasıl para yüklenir onu görelim. Paramız hesabımıza düşene kadar da sitenin tanıtımını yapalım. Haydi hep beraber başlayalım. Şarj diyoruz dostlar. İşte buradaki adresi kopyalıyoruz. Bu buranın yatırma adresi. Sonrasında cüzdan hesabımızdan çekme adresine geleceğiz. Ee, şöyle cüzdanıma geliyoruz. Cüzdanıma geldik. Buradan Tron yani T R X'i seçiyoruz. Çekme diyoruz arkadaşlar. İşte az önce kopyaladığımız adresi buraya yapıştırıyoruz. Daha sonradan ne kadar ol-, olduğunu soruyor. Ben yüz bir, e, deneyeceğim. Fakat burada bir uyarıda bulunmak istiyorum dostlar. Eğer ki, e, riske alabileceğiniz bir tutar değilse yatırmayın. Ben bu paraları zaten bu tarz sitelerden karlı, karım olduğu için yapıyorum. Bazen sıkıntı da olabiliyor. Yani riske ala-, alabileceğiniz para değilse yapmayın. Zaten yatırım tavsiyesi olarak da vermiyorum. Sadece bir, e, denemedir, kazançtır ama riski de vardır, bunu bilin. Çekme diyorum. Şimdi kod gönder, e, kısmına tıklıyorum. Kodlarım gelecek, onları bekliyorum. Evet, kodlarım geldi. Gördüğünüz gibi girdim. Şimdi onayla tuşuna basıyorum arkadaşlar. S M S hatalı diyor. Hemen düzeltelim. Bir rakam hatalı yazmışım. Şimdi tekrardan deniyorum ve onaylandı. Hemen tekrardan arkadaşlar sitemize dönüyorum. Bakın burası önemli. Şarj tamamlandı diyoruz. Şarj tamamlandı dedik. Bizi ana sayfaya attı. Burayı yenilediğimiz zaman beş dakika içerisinde paramız hesabımıza gelecek. Haberiniz olsun. Ee, şimdi siteyi tanıtımına geçebiliriz arkadaşlar. En üst sağ köşede e, burada müşteri hizmetleri butonu var. Herhangi bir problemde buraya gelebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Onun yanında bildirimlerimiz var. Bildirimlere bir bakalım. Henüz bize bildirim gelmemiş. Sitede yeniyiz.
Ee, burada İngilizce yazan yer dil seçenekleridir. Buradan Türkçeyi seçebilirsiniz. Türkçe'de var. Ee, ama zaten ben Google Chrome'un kendi e, çevirisini kullandığım için daha sağlıklı oluyor. O yüzden onu kullanmıyorum. Gerek de duymuyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi ana sayfada birazcık takılalım, neler varmış. Burada bize bakın bir bildirim gönderdi. Bu bildirime biraz göz attıktan sonra kapatıyorum arkadaşlar. Siz detaylı bir şekilde okursunuz. Benim burada bahsedeceğim birkaç bir şey var. Bunlardan bir tanesi, bakın burada takım kısmı. Buradan arkadaşlar görüyorsunuz. Ee, burada sizin referansınızla gelenlerin sayısını ve et, elde ettiğiniz karı göreceksiniz. Yani şöyle söyleyeyim. Ee, videonun altına ben şimdi bırakacağım bunun linkini. O linki de nereden bırakıyoruz? Paylaş kısmına geliyoruz. Bakın burada hemen şurada bağlantı kopyala diyor. Bu kopyaladığım bağlantıyı şu an izlediğiniz videonun altına yapıştırıyorum. Sizler eğer ki kayıt olmak isterseniz benim referansımla kayıt oluyorsunuz arkadaşlar ve e, yatırımlarınızdan bana da bir kar oranı geliyor. Aynı şekilde siz de bu bağlantıyı şuradan kopyalayıp kendi arkadaşlarınıza gönderdiğiniz zaman işte e, sizin karınız da görünecek arkadaşlar. Arkadaşlarınız eğer yatırım yaparlarsa. Yatırım kısmına bir bakalım bu arada. İşte burada arkadaşlar çeşitli e, şeyler var. yüz T R X'e kadar diyor. E, neymiş? yüzde iki kar oranından bahsediyor yedi günde. E, günlük faiz on beş güne kadar üç bin diyor. Ya buradan çeşitli arkadaşlar e, paketleri kendiniz seçip ona göre yatırım yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. E, tekrardan gelelim şöyle. Ana sayfada da Tron milyoneri olmak için abone olun diyor. Ona bir bakalım. E, bulut madenciliğinden az önce girdiğimiz yerden bahsetti. Ondan sonra aşağıya doğru inelim. Burada arkadaşlar bakın küresel ortakları var. Bütün dünya genelinde e, bahsettik, şey yaptığı, e, çalışmış oldukları tanınmış e, cüzdan hesapları bunlar, görüyorsunuz. İşte Binance'da benim kullandığım uygulamada bunların içerisinde yer alıyor dostlar. Ondan sonra benim kısmına bir de bakalım, göz atalım. Bu arada bakın paramız hesabımıza geçmiş yüz T R X olarak e, üç bin T R X başlangıç ödülü vardı. yüz T R X de hesabımıza geçti arkadaşlar. Depozito miktarı kısmında görünüyor gördüğünüz gibi.
Ee, buradan bakalım başka bir kar listesi dediğine bir bakalım. Evet, burada da görüntüleyebiliyoruz. Bizim şu an yüz T R X'imiz hesabımızda. Peki nasıl para çekilir? Ona da bir bakalım dilerseniz. Şurada para çekme butonu var. Para çekme butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Günlük benim beş T R X para çekme limitim var. yüzde beşmiş, e, bizim olayımız. Hemen buraya beş yazıyoruz arkadaşlar. beş yazalım bakalım. Sonra bu adrese dostlar, e, Binance'a tekrar geliyoruz. Yatırım adresimizi bulacağız. Hemen şurada yatırma diyoruz. Buradaki adresi kopyalıyoruz arkadaşlar. Kopyaladık mı? Evet, kopyaladık. Tekrardan geliyoruz. Buraya bu adresi yapıştırıyoruz. Şimdi şifremi gireceğim. Ve şifremi girdim dostlar. Çatışma diyorum. Çatıştıralım. Operasyon başarılı. Çevirileri de bazen böyle komik oluyor. Çatışma yaptık, operasyon yaptık falan filan. Her neyse. Hemen bakalım paramız ne durumda, ne kadar. yüz T R X'imiz vardı, yani üç bin yüzdü. Şimdi sayfayı yenilediğimiz zaman görüntüleyebiliyoruz ki üç bin doksan beş olmuş. Hemen birazdan para hesabımıza geçecek bakalım. Şurada para çekme başarısı tamam diyor. Buna geldiğimiz zaman, e, burada şimdi biraz sonra göreceğiz arkadaşlar para çekmeyi. Paramız hesabımıza geçmiş. Hemen onu da göstereyim arkadaşlar. Tron'a geldim. İşlem geçmiş dedim. Evet, gördüğümüz gibi bakın beş T R X burada görüntüleniyor. Biraz önce çektiğim para buraya gelmiş dostlar. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.